Herkese merhaba. Hemen ürünü alalım. Tadam! Ambalajına düştüm. Pat McGrath benim en sevdiğim e, makyaj artistlerinden. Ünlülerin make- make-up artisti. Biraz cool. Onun Mothership bir, iki, üç, dört, beş diye paletleri çıktı. Bu dokuz. Utopian Dream. Benim istediğim palet numarasını hatırlamıyorum şu anda. Daha soğuk tonlarda bir palet vardı. İçinde de yeşil olan, belki öyle dersem anlayabilirsiniz. Fakat tükendiği için, sold out olduğu için bunu aldım. E, Ezgi'ye bunu sipariş ettim. Jelatin duruyor. Hiç dokunulmadı. Sadece şöyle açtım. Elimi dahi değdirmedim pigmentlerine. Bugün videoyu çekmeden önce bir bakayım swatchlarına <laughs> dedim. Korkuyorum. Çünkü sanırım topper'lara benim hayal ettiğim gibi ıslak ıslak bitiş dışında daha çok benim gibi yaşa bağlı veya işte yapısal olarak göz kapağı esnemiş olan insanlarda biraz hoş durmuyor gibi geldi. Arada sulara batabilirim, yüzümden terler akabilir çünkü Instagram'dan takip etmeyenler için menopoza giriyorum arkadaşlar. Çok kötü bir şey. Mesela şu an ateş basması başladı. İnanılmaz bir terleme oluyor. Bu konuyla ilgili ayrı bir video çekeriz. Şu an burada sizi boğmayacağım. Bir dakika, bir saniye. Bunun yeteceğini e, asla düşünmüyorum çünkü bakın göstereyim. Gözüküyor mu? Bir anda gelen ter. Geçecek birazdan. E, menopozumu duyurduğumda şunu söyledim Instagram'da. Dedim ki her ay regli oluyoruz. Alt üst hayatımız boyunca belki işte bir, iki, beş hadi kaç tane çocuk doğuracaksınız. O kadar çocuk doğurmak için ve sonra da e, her ay, bunun için her ay regli oluyoruz. Sancılarımız vesairelerimiz. Sonra da ıskartaya çıkıyoruz bildiğiniz. Şuna da para verdim, bari bitireyim. Biliyorsunuz ki benim tenime bir tık açık olmuştu. Fakat çok az sürmek gerekiyor. Çünkü çok sürdüğüm zaman bana fazla mat ve e, böyle kendini belli ediyor pudra pudra. Çok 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 ince sürersem ancak yüzüme oturuyor. İki pompa aldım. Niye aldım? Hiç kullanmayacağım, <laughs> göreceksiniz ve bitecek. Evet, bütün doğum işte her ay regli çekiyoruz. Regli sancısı çekiyoruz. İşte kanama, kan değerlerimiz düşüyor. İşte ne? Belki o ay çocuk <laughs> sahibi olacağız diye ömür boyu. Yani menopoza kadar. Sonra ıskartaya çıkıyoruz ve ıskartaya çıkarken kemik erimesi, işte ateş basmaları, bütün hormonlarımız bir anda alt üst oluyor. Ve bunu ömür boyu yaşayanlar, hayatın sonuna kadar ateş basmaları yaşayanlar olduğu gibi bir süre sonra geçenler de oluyor. Boyumuz kısalıyor. Kaslarımız zayıflıyor. Biraz haksızlık olduğunu <laughs> düşünüyorum arkadaşlar. Bembeyaz duruyor. Birazdan yüzüme oturacak. O yüzüme oturana kadar kontür yapalım. Charlotte Tilbury'nin yine bu fıtı fıtılarını.
Kontür bantlarından Fair Medium. Bu aynı fırça birçok amaçla kullanılıyor. Keşke bunu küçüğünü yapabilseydim. Kader, kahpe kader. Neyse arkadaşlar, işte bir gün yapacağım. Renkli kozmetikte de, aksesuarlarda da yine hayallerimi gerçekleştireceğim ama işte düşük bütçelerle, yani bir kişinin yatırımsız bütçeleriyle bu kadar oluyor. Azıcık göz altını kontür. Biraz gözaltı kapatıcı süreceğim ki farlar dökülürse değerlendirirken en başta böyle çamurlu bir görüntü olursa ön yargılı davranıyoruz. O yüzden ben de dahil. Nars'ta asıl rengim bir buçuk Macadamia ama o sanırım bittiği için şu azıcık kazıyım. Geldi <laughs> kazırken. Daha eşit bir cilt olduğunda en azından değerlendirmemizi daha iyi yaparız diye düşünüyorum. Bayağı yıllardır far paleti almıyorum. Ee, sebebi ise çok fazla far paletim var. Hatta çoğunu dağıttım. Birbirlerine yakın tonlar e, oluyor. Hani çok böyle bir tane sevdiğiniz bir iki tane renk içinde bir palet almak çok mantıklı değil. Gördüğünüz zaman o yan yana durduğu zaman bütün bu renkler gerçekten insanı e, çok cezbediyor. Ürün oldukça ağır. E, bu tip ürünlerin içerisine bir üretici <laughs> olarak söylüyorum, rujlar da dahil olmak üzere e, ağırlık koyuyorlar. İçerisinde ağırlık var. Böylece ürün daha kaliteli bir e, algı yaratıyor. Zaten kalitelidir. Yani çok lüks algısı yaratmak için, için içerisine ağırlık koyuyorlar. Rujlarda da dediğim gibi dahil. Belli bir seviye üste çıkmamız gerekiyor. Açıkçası tabii ki şu renk ve şu renk beni vurduğu için e, aldım Topper'lardan. E, bu tarzda bir sürü rengim var zaten. Kesinlikle far paletleri çok küçük olmalı arkadaşlar. Mini minnacık olmalı. Önce bir baz olarak şunu kullanalım. Ne çıkacağını hiç bilmiyorum. Ee, özellikle böyle çok fazla kalem vesaire şu an sürme gibi bir hedefim yok. Planım yok. Çünkü farların olduğu gibi bir rengini görelim. Güzel bir renk. Kesinlikle çok kolay bir şekilde harmanlanıyor. Böyle pigmentler yüzünüze e, uyguladığınızda, gözünüze uyguladığınızda çok güzel pigmentli olabilir bir ürün ama koyduğunuzda eğer dağılmıyorsa ve orada kalıyorsa, bakın ne güzel dağıtabiliyorum, çekiştirebiliyorum. O zaman hiçbir anlamı e, olmuyor gerçekten. Burayı sürerken nasıl yukarı baktığımı fark ettiniz çünkü bu gözüm <laughs> görmüyor. Şu an tamamen bulanıksınız. <laughs> Benim S sıfır iki numaralı fırçamla şöyle bir tekrar dağıtıyorum. Şunda sanki Aha, aha, sadece dokundum. Bu nedir? Sadece dokundum arkadaşlar. Bir dakika. Olacak. Kendimi yok edersem ancak. Şöyle yaparsam. Gördünüz mü? Yeşilden kahveye. Evet. Şöyle yapıyoruz. Bir tarafını morlu yapalım. Bir tarafını kahve yapalım. Dipleri biraz koyulaştıracağız. Şu rengi aldım. Bakın en başta sadece şöyle şöyle yerleştiriyorum. Böyle böyle. Şuraya birazcık taştı. Bir bakıyorum neye benziyor. Sonra dağıtıyorum. Şimdi şu iki renk mesela tekli olsaydı onları alır ve sürekli bütün günlük makyajlarımda kullanırdım. Çünkü pigment yapısı güzel, çok güzel. Fırçayı şöyle elimle temizliyorum ve hafif ortaya doğru. En son fırçamda kalanları yine almadım. Şöyle biraz daha şuraya köşeyi. Ya isimlere çok gerek var mı? İsimlerle hiç vaktimizi kaybetmeyelim. Vanilya rengi bir far. Soft Light sıfır sekiz şöyle bir çizgi. Benim bu palette en beğendiğim şey karıştırılabilme yetenekleri. Hazırsanız az önce beni deli deli bir dakika şuna da bir. Aa, aa, bu öyle olmadı. Ee, zorlu oldu. <laughs> Tamam, buna öyle dokunur dokunmaz şey olmadık. Bir şeyler olmadık ama bu da bayağı ıslak duruyor. Bir dakika, bunları ben size ayrıca, çünkü ışıkta tek başıma uğraşamıyorum. Ayrıca göstereceğim. Yanına şöyle dursun şimdilik. Ha, bu topper çünkü. Bu far, yani bu far, bu topper. O yüzden böyle. Bu daha böyle simsim. Öteki daha tam bir renk veriyor, pigment. Buradan bakınca yandan yeşil gözüküyor. İçinde çünkü yeşil, bakır, e, pembe mi? Bir şeyler görüyorum. Dıt dırıt dırıt. <gasps> Oo, çok iyi. Renk çok güzel. Böyle yeşil olması için ben nasıl durabilirim bilemedim. Şöyle bir komple bir döneyim bakayım, bir yeşilimsi bir şey olacak. <laughs> Yok, hiç olmuyor. Peki bence buna lila topper'ı bir deneyelim mi? Şunu. Tıkı tıkı tıkı. Gıdı gıdı gıdı. O. Aa, ayna gibi. Yediriyorum çok. Aa, bu renk çok güzel. Valla şu pembeyi sürelim bir bakalım. Morla ne olacak? Şuraya da sürelim. Bunu hiç kahveli kahve sürmeyelim oraya. Gel bakalım, gel bakalım.
Bu tam topper'mış. Sonra arkaları dolduracağım arkadaşlar. Çünkü böyle de güzel oldu aslında. Yeter mi? Şu kahveyle biraz dipleri şey çok çok pembe oldu. Yani güzel konsept makyaj için ama ben şurayı istemiyorum ya. Burayı kahve istiyorum anne. Venüs oluyorum bazen konuşurken. Şu lilayı alıyorum. Ah, lila da gold yansımalı çıktı. <laughs> Sürprizlerle de olsun Pat McGrath. Full sim yapalım hadi buraları. Süper sim olsun hepsi. Sim sim sim. Lilaydın hani sen? Hani sen lilaydın, bayağı, bayağı <laughs> altın çıktın. Çok şaşırdım. Ama tam dediğim gibi çok iri topperlar. Yani bunlar sadece topper olsun. Ben buralara ince far sürmeyi seviyorum. Ee, bunu çekik yaptık. Bunu da çekik yapalım. Buna kalem süreceğim. Yine İngiltere'den getirttiğim daha önceden Glisten Cosmetics'in hiç açılmamış bir tane. Şu renkli ikili eyelinerları çok güzel bunlar arkadaşlar. Rengarenk. Şöyle. Hmm, güzel. Nars'ın Dolce Vita'sını sürelim. İki göz makyajıyla da uyacak bir renk. Makyaj bitti. Paleti değerlendirmem bitti. Alır mıydım? Bu sonuçları görseydim almazdım. Pembe dediğim, lila zannettiğim, yani liladan başka bütün altın yansımaları var. Pat McGrath için Türkiye'de yok. Hazır yokken o paraları da harcamak zorunda değilsiniz. Çünkü görünce çok albenisi olan bir palet. Baksanıza. Kutusunu görünce al beni, al beni, al beni. <laughs> Ve paranızı daha doğrusu buna yatırmak istiyorsanız, bu sizi mutlu ediyorsa alın. Ben yeni başlıyor olsaydım, işte ilk defa böyle yeni bir koleksiyon oluşturuyor olsaydım alırdım. Ama şu an için hani buna pişman oldum. Diğer işte yeşilli olan keşke olsaydı onu alsaydım diyorum içinden. Neyse, izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım bunu kısaltabilirim. <laughs> Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, klasik YouTube şeyleri, thumbs up, like, işte zili açın. Ding! Görüşmek üzere. Hoşça kalın.